için kılavuz olacak. Yani bu çarpımın üzerine giderek bu soruyu çözmeye çalışacağız. İki tane tam sayımız, bakın x ve y birer tam sayı çarpılmış ve otuz beş çıkmış. Hangi sayılar olabilir bunlar? Bir defa bir sayısını mutlaka almalıyız değil mi? bir ile kaçı çarparsak otuz beş olur? Düşünün bakalım. bir ile otuz beş çarparsak otuz beş çıkar. Başka kaç olabilir? beş ile değil mi? otuz beşin bölenleri. beş ile yediyi çarparsak otuz beş çıkar. Ya da yedi ile beşi çarparsak otuz beş çıkar. Ya da otuz beş ile biri çarparsak. Hocam sıfır yok mu burada? E, sıfır arkadaşlar biliyorsunuz çarpmada yutan eleman. Yani sıfırı biz hangi sayıyla çarparsak çarpalım sonuç hep ne çıkıyor? sıfır çıkıyor. Mesela sıfır çarpı a diyelim buna. sıfırla hangi sayıyı çarparsak çarpalım a herhangi bir e, reel sayı olsun. E, yani gerçek sayı olsun. Cevap hep sıfır çıkıyor. O yüzden sıfır burada kullanamıyoruz. Çünkü çarpım otuz beşe eşit. sıfır bizim için burada kullanılması mümkün olmayan bir sayı. Hocam peki şimdi nasıl devam edeceğiz? Şimdi bize bu sayıları topla demiş. Topla bak bakalım kaç çıkıyor demiş. Toplayalım bakalım arkadaşlar birlikte. Mesela şu iki sayıyı toplarsak kaç çıkacak? otuz altı. Şunları toplarsak on iki. Aynı şekilde bunları toplarsak on iki. Bunları toplarsak otuz altı. Daha başka bir sayı ya değer çıkabiliyor mu? Aslında çıkabiliyor. Neden? Çünkü bir de tam sayı ya bunlar. Bir de negatifler var. Ha, bir de negatifleri düşüneceğiz değil mi hocam? Tabii negatifleri düşünelim. Gelin. Bir de negatifleri düşünelim bakalım. Mesela x'e eksi bir dersek, yani şu bu yukarıdaki değerlerin negatiflerini. Y'miz kaç olmalı? Eksi otuz beş ki eksi ile eksinin çarpımı artı çıkıyor ya oradan. Peki bunların toplamı kaç yapar? bir lira borç, otuz beş lira daha borç, otuz altı lira borç yapar mesela toplamları. Ya da işte eksi beş ile eksi yediyi çarpsak yine artı otuz beş çıkıyor. Bunların toplamları da beş lira borç, yedi lira borç, yine on iki lira borç. Yine diğeri de eksi on iki ve eksi otuz altı çıkacak diğer iki tanesi de toplamları. Şimdi artık x artı y'nin alabileceği en büyük ve en küçük değeri rahatlıkla söyleyebiliriz bence. En büyük değerimiz kaç burada arkadaşlar? Bu çarpımların sonucunda şu sekiz tane değerin, hatta sekiz tane de değil değil mi? Aynı olarak düşünürsek. Şu dört tane değerden en büyük olan kaç? Değerleri yazayım. otuz altı var. on iki var. Eksi otuz altı var. Ve eksi on iki var. Bunların en büyük olanı hangisi?
otuz altı değil mi? En büyük değer otuz altı.
Otuz altı hocam.
Evet. En küçük değer hangisi peki? Bu en büyük.
On iki.
Evet. En küçük değerimiz de on iki. Dolayısıyla bizim x artı y toplamımızın alabileceği en büyük değer otuz altı. En küçük değer de on iki. Yani bu değerleri bize soruyor. Şıklarda ne, nasıl olabilir hocam? Şık vermek istese nasıl verebilir? Bize bir tanesini sorar. İşte x artı ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır der. Biz de otuz altı işaretleriz ya da en küçük değer kaçtır der. eksi on iki işaretleriz. Burada yine dikkat etmemiz gereken şey x ve y birbirinden farklıdır ya da farklı değildir dememiş. O yüzden e, bir de çarpımız da otuz beş olmasından dolayı zaten birbirinden farklı çıktı x ve y de. Yani mesela x çarpı otuz altı olsaydı e, x ve y'nin aynı çıkma durumu da oluşurdu. Öyle durumlarda farklı olup olmadığına dikkat ediyoruz. Yani birer farklı birer tam sayı şeklinde bir ifade verebiliyor bazen. Onlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu soruların mantığı bu şekilde.